Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar artık yavaş yavaş sultan üretimine geçtim. Ee, sizlere şöyle sultanları göstereyim. Şöyle bakın arkadaşlar, burada bir çift sultanım var. Onlara şu an yumurtlama aşamasındalar. Ve burada da tekrardan bir diğer takımım var. Onlara şu an e, mama verdim. Şöyle onları sizlere göstereyim. Bakın arkadaşlar, şu an onlar da yem yiyorlar. Ve arkadaşlar burada da e, diğer yeni çıkan yavrularımız var. Ve burada da yine arkadaşlar bir tane Pakistan'ım var. Bir çift de Pakistan'ım arkadaşlar burada var. Onlara şu an benden korktukları için yuvaya saklanıyorlar. Ve burada da yine arkadaşlar e, sultan takımlarım var. Onlar da en kısa zamanda yumurtlamak üzere. Şöyle bakın, onlar da şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar önlerinde mısırları, maydanozları, mamaları mevcuttur. Ve buradaki çiftimizin arkadaşlar yavruları var şu an. Onları şu an göstermiyorum. Bir dahaki videomda onları göstereceğim. Çünkü şu an e, videom kısıtlı. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da yine bir çiftim var. Onların da şu an yavrusu var. Arkadaşlar en kısa zamanda bayağı bir sultan üretimine geçeceğim. Yakında sultanları görürsünüz zaten. Onlar hakkında da bilgi paylaşacağım sizlerle. Ve burada arkadaşlar Teksaslarım var. Şu an erkeğim burada bakın. Dişim şu an yumurta üzerinde. Bakın arkadaşlar, erkeğim burada. Çık yukarıya. Bakın arkadaşlar, dişimiz şu an yumurta üzerinde. Ve diğer çiftleri sizlere göstereyim. Arkadaşlar birçok muhabbetimi sahiplendireceğim. Teksaslar hariç. Ve burada yine arkadaşlar damızlıklarım var Teksas. Şu an artık arkadaşlar sultan üretimine geçtim. Ve size şuradaki yavruları göstereyim arkadaşlar. Burada sultan yavrularım var. Onları da damızlığa ayırdım. Şöyle bakın. Onları da şu an damızlığa ayırdım. Ve burada yine arkadaşlar bir takımım var. Onların da şu an yavruları var. Ve gene arkadaşlar burada da bir takımım var. Onların da şu an yavrusu var.
Ve burada da arkadaşlar salmam var. Burada dişi yavru kızması sultanlarım var. Biraz karanlık gözüküyor ama arkadaşlar şu an. Arkadaşlar burası benim salmam. Damızlık dişlerimin, erkeklerin olduğu yer. Buradakileri damızlığa ayıracağım şu an. Onları da eş atacağım. Bakın arkadaşlar bayağı bir sultanım oldu artık. Ve yeni yeni yavrular da geliyor.